Savcılık kararıyla komiser yardımcısı Bahar Ayan'ı gözaltına alıyoruz.
Ne?
Çöz abi beni, çöz beni. Bomba, bomba var abi, bomba.
Bir şey oldu. Pınar.
Bir şeyler oluyor, bir şeyler oluyor.
Pınar.
Pınar duyuyor musun? Pınar?
Biliyordum tabii ki Hakan'ın polis olduğunu.
Mesleğini kullanarak mı yaklaştı size?
Elbette öyle yaklaştı.
Adli Tıp Kurumu'nun bilgisayar sistemleri bütünüyle hacklenmiş. Sonuçlarla oynanmış. O ceset Tarık Erdem'e ait değil.
Sence de bu ayrılık çok uzun sürmedi mi ha?
Arka Sokaklar yeni bölümüyle Cuma akşamı Kanal D'de.
Hakan'dan uzak duracaksın. Dediğimi yap, bas git.
Usta sen duyuyor musun?
Ne diyor bu bana? Küfür mü ediyor ha?
Ya hemşire hanım bayıltamaz mıyız şunları ya?
Romantik komedi izlemeye ne gerek var? Romantizmin kralı burada zaten.
Romantizm ve sen.
Ayrılık zamanı sessizliği bu. Nerede duysam tanırım.
Almanya'ya geleceksin değil mi?
Söz geleceğim.
Madem bu sapıklar internette tedbirsiz gezinen çocuklara dadandı, biz de onları avlayacağız.
Ben yanlış geldim galiba. Yok abi ben gideyim.
Gel, doğru geldin.
Arka Sokaklar yeni bölümüyle Cuma akşamı Kanal D'de.